Tarık Yıldızı'nı gördüm rüyada. Tarık Yıldızı Bingöl'e doğru gideceklerini söylediler. Tabii Tarık Yıldızı tehlikeli bir yıldızdır. Tabii ben biraz şüphelendim. Acaba iyi, iyilik için mi gidiyor, kötülük için mi? Kötülük için giderse valla sıkıntılı günler bekliyor.
Bakın bütün teolojide geçen bilgiler içerisinde Kürtlerle ilgili diyor ki bir tanesi dahi kurtulmayacak. Bak Kürtler, sizi uyarıyorum ben. Abilik yapıyoruz size. Hala aynı kafada gidiyorsunuz.
Ne yapalım? Neden bir şey yapmıyorsunuz diye soran yok. Ve hiçbir şey olmamış gibi elli binden fazla insanı bir gecede gömdüler. Bir tane belediye başkanı istifa etmedi. Bir tane vali istifa etmedi. O kadın, hocam bizi kurtar diyor.